Birinci soru. Kırmızı ve sarı renkli düzgün çokgenlerin sırasıyla bir kenar uzunluğu sekiz santim ve on iki santimdir. Bu çokgenler bir düzgün altıgen biçimindeki kartonun çevresine aralarında boşluk bırakılmadan ve üst üste getirilmeden aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Bu düzgün altıgenin bir kenar uzunluğu bir metreden fazla olduğuna göre çevre uzunluğu en az kaç santimdir? Şimdi öncelikle sekiz ve on ikinin en küçük ortak katına bakalım. yirmi dört buluyoruz. Fakat bizden istediği bir kenar uzunluğunun yüz metreden fazla olmasıydı. O halde yirmi dördün katlarına baktığımda kırk sekiz, yetmiş iki, doksan altı ve yüz yirmi santim. yüz santimden fazla istiyorduk. O zaman bir kenarı yüz yirmi diyeceğim. yirmi dördün katı. E, altı kenar olacak. yüz yirmi çarpı altıdan cevabım yedi yüz yirmi olmuş oluyor. Eşit uzunluktaki üç adet ipin birisi ile üç santim yarıçaplı eş çemberden, diğeri ile kenar uzunlukları beş santim ve yedi santim olan eş dikdörtgenlerden, sonuncusu ile kenar uzunluğu A olan eş karelerden hiç ip artmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde belli bir sayıda çember, dikdörtgen ve kare yapılmaktadır. İplerden birinin uzunluğu iki yüz on ile iki yüz yirmi santim arasında olduğuna göre karenin bir kenar uzunluğu A aşağıdakilerden hangisi olamaz? Önce çemberin çevresine baktığımızda iki pi r. R'miz neymiş? üç. Yani pi'yi de üç aldığımızda iki çarpı üç çarpı üçten on sekiz geliyor. Dikdörtgenin çevresine baktığımızda yedi artı beş çarpı ikiden on iki çarpı ikiden yirmi dört geliyor. Kare için bu ikisinin en küçük ortak katına bakarsak on sekiz ve yirmi dördün ekoğuna baktığımızda yetmiş iki buluyoruz. iki yüz on ile iki yüz yirmi arasında istiyorduk. Oradan da iki yüz on altı santim geldi. A hangisi olamaz diyor. Buradan cevabımız A on iki olamaz diyeceğiz. Üçüncü soru. Aşağıda verilen A B C yayları eş özelliklere sahiptir. K L M yükleri sırasıyla yaylara takıldığında yaylar bir miktar uzamaktadır. Yüklerin kütlelerini gösteren tablo aşağıdaki gibidir. Buna göre yayların uzama miktarını doğru şekilde veren sıralama aşağıdakilerden hangisidir diyor. K kütlesini eksi beşin eksi üçüncü kuvvetinin eksi ikinci kuvveti vermiş. Yani beş üzeri altı kilogram olmuş oluyor. L kütlesini yirmi beş üzeri eksi üç vermiş. Yani beş üzeri eksi altı olacak. M kütlesini bir bölü yüz yirmi beşin eksi ikinci kuvveti vermiş. Yani bir bölü beş üzeri üçün eksi ikinci kuvveti, yani bir bölü beş üzeri eksi altı. Oradan da beş üzeri altı geliyor. Baktım K ve M kütlesi eşit. Yani A ve C yaylarının uzama miktarları eşit olacak ve B'den yani L kütlesinden büyük olacaklar. Cevabımız B şıkkı.
Sayı oyunu. Her öğrencinin farklı kartları seçtiği bu oyunda öğrenciler ikişer kart seçer ve kart üzerindeki sayıları çarparlar. Üç öğrencinin oynadığı bu oyunda öğrencilerin bulduğu sonuçlar eşit olduğuna göre yedi yüz yirmi dokuz kartını seçen öğrencinin diğer kartı hangisidir diyor. Şimdi bize kartları vermiş. Kart üzerinde üç üzeri yedi var. bir bölü dokuzu ben üç üzeri eksi iki olarak yazabilirim. üç üzeri bir var. yirmi yedi üzeri üç var. Ben bunu üçün üçüncü kuvvetinin üçüncü kuvveti olarak yazarsam üç üzeri dokuz gelir. yedi yüz yirmi dokuz var. Ben yedi yüz yirmi dokuzu üç üzeri altı şeklinde yazabilirim. Bir de üç üzeri on dört var. <clears throat> Şöyle kartlara bir baktığımda üç üzeri eksi yedi ile üç üzeri on dördü eşlersem çarptığımda üç üzeri yedi gelecek. üç üzeri eksi iki ile üç üzeri dokuzu eşlersem yani yirmi yedi üzeri üçü çarptığımda üç üzeri yedi gelecek. üç üzeri altı ile üç üzeri biri çarptığımda yine üç üzeri yedi gelecek. O halde yedi yüz yirmi dokuz yani üç üzeri altının eşi üç üzeri bir olmalı, C şıkkı. Beşinci soru. Aşağıda birden kırka kadar numaralandırılmış kırk tane kutu verilmiştir. Bu kutulardan bazılarına üzerinde yazan kutu numarası kadar boncuk konulmuştur. Diğer kutular boştur. Boncuk bulunan kutu numaraları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Pozitif tam bölenlerinin sayısı tek sayıdır. Çarpanlarından biri en küçük asal sayıdır. Buna göre kutularla toplam kaç adet boncuk konulmuştur diyor. Şimdi çarpanlarından biri en küçük asal sayı olacak ve pozitif tam bölen sayısı tek sayı olacak. Yani bizden çift tam kare sayıları istiyor. dört, on altı ve otuz altı. Mesela on altıyı çarpanlarına ayıralım. bir, on altı, iki, sekiz ve dörde dört var. Baktım. <clears throat> Çarpanlarından biri en küçük asal sayı ve pozitif tam bölenlerinin sayısı tek sayı mı? Evet. O zaman sayılarım dört, on altı ve otuz altı olacağından topladığımda elli altı boncuk buluyorum. Geldim altıncı soruya. <clears throat> Çiftçi Ercan Bey tarlasına iki çeşit mercimek ekmiş. Sonuçta dört yüz kilogram birinci çeşit, iki üzeri sekiz yani iki yüz elli altı kilogram ikinci çeşit mercimek elde edip iki farklı çuvala koymuştur. Birinci çeşit mercimeğin kilosunu iki üzeri altı liradan, ikinci çeşit mercimeğin kilosunu iki üzeri dört liradan satacaktır. Ercan Bey her iki çuvaldaki mercimekleri birbirine karıştırmadan, hiç arttırmadan eşit ve en fazla kütleli olacak şekilde poşetlere koyup satıyormuş. Birinci çeşit mercimeğin poşetlerinin yüzde seksenini, ikinci çeşit mercimeğin poşetlerinin yüzde yirmi beşini satıyormuş. Buna göre Ercan Bey sattığı mercimeklerden kaç lira gelir elde etmiştir diyor. Öncelikle bakalım dört yüz kiloyu iki üzeri altı liradan yüzde seksenini, iki yüz elli altı kilonun iki üzeri dört liradan yüzde yirmi beşini satacakmış. Öncelikle ben dört yüz ve iki yüz elli altının şuradaki gibi E B O'nu alırsam en büyük ortak böleninden on altı kilogram buldum. Şimdi ben bu dört yüzü on altıya bölersem yirmi beş bulacağım. dört yüzü, ay iki yüz elli altıyı on altıya bölürsem on altı bulacağım. E neydi? yüzde seksenini satmıştı bu yirmi beşin. yirmi beş çarpı seksen bölü yüzden yirmi geldi. Bu tarafta da <clears throat> kaçını satmıştı? yüzde yirmi beşini satmıştı. on altı çarpı yirmi beş bölü yüzden dört geldi. yirmi çarpı on altı dersem buradan üç yüz yirmi kilogram bulacağım. dört çarpı on altı dersem buradan da altmış dört kilogram bulacağım. Daha sonra ne yapıyorum? üç yüz yirmi çarpı iki üzeri altı liradan satıyordum. Artı altmış dört çarpı iki üzeri dört liradan satıyordum. Buradan ne gelecek? iki üzeri beş çarpı on çarpı iki üzeri altı geldi şurası. Artı iki üzeri on geldi. altmış dördü ben iki üzeri altı şeklinde yazdım. Buradan da iki üzeri on bir çarpı on artı iki üzeri on geldi. Ben bunu iki üzeri on parantezine alırsam yirmi artı birden yirmi bir çarpı iki üzeri on geldi cevabım. Yedinci soru. Ela'nın çalışma kitapları ile ilgili bazı bilgiler tablo ile verilmiştir. Kitap adı A, B, bölüm sayısı sekize iki üzeri beş, bölüm soru sayıları da iki üzeri yediye sekiz verilmiş. Ben bu sekizleri iki üzeri üç olarak yazayım önce bir. Daha sonra bizden ne istiyor? Ela bu kitabı her gün eşit sayıda soru çözerek altmış dört günde bitirebileceğini hesapladığına göre Ela'nın bir günde çözmeyi planladığı soru sayısı kaçtır diyor. Şimdi bölüm sayısını iki üzeri üç yazarsak, bölüm soru sayılarında iki üzeri yedi yazarsak iki üzeri on olacak burası. Soru olacak. Bölüm sayısı iki üzeri beş, iki üzeri üç sayıdan iki üzeri sekiz oldu burası da. Ben bu ikisini toplayıp Ela'nın bitirmek istediği her gün çözdüğü soru sayısına bölersem, yani iki üzeri sekiz artı iki yüz on, iki üzeri on bölü iki üzeri altıdan topladığımda ne buluyorum? iki üzeri sekiz parantezinde bir artı dört bölü iki üzeri altıdan iki üzeri iki çarpı beş yani yirmi buldum. Sekizinci soru. Açılışa özel indirim kuponu dağıtan bir mağazadan alışveriş yapan Ali Bey. Elindeki kuponlar aşağıda verilmiştir diyor. Kuponlar kullanıldığında kupon kodu değerinde indirim uygulanmaktadır. Ali Bey mağazadan yüz yirmi T L'lik ürün almak için üç kuponu da kullanmak istediğine göre kaç T L daha ödeme yapmalıdır diyor. Şimdi kırmızı kampanyaya bakalım. Kupon kodunu vermiş. bir çarpı on üzeri bir artı beş çarpı on üzeri sıfır artı iki çarpı on üzeri eksi bir artı beş çarpı on üzeri eksi iki. Ne geldi? on beş virgül yirmi beş.
İkinci kampanyaya bakalım maviye. Kupon kodunu vermiş. altı çarpı on üzeri bir artı beş çarpı on üzeri sıfır. E, arada bir on üzeri sıfırım var. Yani altmış virgül beş geldi. Yeşile bakıyorum. Kupon kodunu vermiş yine. üç çarpı on üzeri bir artı üç çarpı on üzeri eksi bir artı beş çarpı on üzeri eksi iki. Yine on üzeri sıfırlı değerim yok. Demek ki otuz virgül otuz beş. Bunların hepsini topladığımda ne geliyor? yüz altı nokta on bulmuşum. E ben yüz yirmi liralık ürün almak istiyordum. Yani yüz yirmi eksi yüz altı nokta ondan on üç nokta dokuz T L'lik daha ödeme yapmalı. Dokuzuncu soru. Aşağıda üç tahta parçasının ebatları verilmiştir. Bu üç tahta parçası uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olacak şekilde en büyük uzunlukta eş parçalara ayrılıyor. Ayrılan parçalardan üç tanesi birleştirilerek aşağıdaki gibi eşkenar üçgen elde eşkenar üçgen çerçeveler elde ediliyormuş. Buna göre en fazla sayıda çerçeve olacak şekilde kaç eşkenar üçgen çerçeve yapılabilir diyor. Şimdi bize tahta parçalarının ebatlarını iki yüz yetmiş beş santim, yüz seksen santim ve yüz yirmi santim vermiş. Ben bunların E B O, E B O B'unu alırsam baktım ne geldi? otuz santim geldi. E, iki yüz yetmişi otuza bölelim dokuz parça. yüz sekseni otuza bölelim altı parça. yüz yirmiyi dört, otuza bölelim dört parça geldi. Toplam on dokuz parça tahta elde ettim. E ben üç tanesini birleştirerek bir çerçeve yapıyordum. on dokuzu üçe böldüm. Burada altı geldi. Yani toplam bu on dokuz parçayla altı çerçeve yapabiliyormuş. onuncu soru. Her birinin üzerinde asal sayıların yazılı olduğu yedi tane kart vardır. Bunlardan dört tanesini Ada, üç tanesini Ege almıştır. Adanın kartlarının üzerinde yazan sayılar aşağıda gösterilmiştir. Ada ve Ege kendi kartlarından aynı anda birer tanesini değiştireceklerdir. Değiştirdikleri, değiştirdikten sonra Adanın dört kartının üzerinde yazan sayılar birbiriyle çarpılarak K sayısı, Ege'nin elindeki üç kartın üzerinde sayı, yazan sayılar birbiriyle çarpılarak L sayısı elde ediliyormuş. K ile L sayıları ar- aralarında asal olduğuna göre K artı L en az kaç olabilir diyor. Şimdi aralarında asal olacaklarmış ve en az kaç olabilir diyor. <clears throat> Bu adanın sayılarından üçü iki ile değiştirirsek burası yüz gelecek. Ege'nin sayılarına da üç, üç, üç dersek burası da yirmi yedi gelecek. yüz ve yirmi yedi aralarında asal oldu. E, toplamı da yüz yirmi yedi bulmuş olduk.
on birinci soru. Toptancıdan gömlek ve pantolon almak isteyen Selma Hanım'a iki farklı seçenek sunuluyor. Selma Hanım hangi koliyi tercih ederse etsin alacağı kolilerdeki toplam gömlek sayısı eşit olmaktadır. Daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan Selma Hanım, toptancıya beş yüz T L'den az ödeme yaparak en fazla sayıda gömlek satın almıştır. Buna göre Selma Hanım aldığı koli yerine diğer koliyi tercih etseydi kaç T L daha fazla ödeme yapardı diyor. Öncelikle ne yapacağız? İlk koliye yüzde otuzu gömlek yüz elli adet ürün şeklinde vermiş. Yani yüz ellinin yüzde otuzunu alırsak kırk beş adet gömlek olduğunu göreceğiz ilk kolide. İkinci koliye bakarsak yüzde ellisi gömlek olan yüz yirmi adet ürün diyor. yüz yirminin yüzde ellisini alırsak altmış adet gömlek olduğunu bulacağız. Biz kırk beş ile altmışın ekoğunu alırsak yüz seksen gömlek elde edeceğiz en az. yüz seksen gömlek için ilk koli, koli fiyatı altmış liraydı. yüz seksen gömlek için iki yüz kırk T L ödenmeli. <clears throat> İkinci koli için baktığımda yüz seksen gömlek için doksan liradan iki yüz yetmiş T L ödenmeli. üç yüz altmış gömlek dersek yani iki katına çıktığımızda birinci koli için dört yüz seksen T L ödenmeli, ikinci koli için beş yüz kırk T L ödenmeli. Bizden beş yüz T L'den az ödeme yaptığını söylüyordu. Burada dört yüz sekseni alırsak diğer koliyi tercih etseydi diyor. O zaman beş yüz kırktan dört yüz sekseni çıkardığımızda aradaki farkı altmış T L olarak bulacağız. on ikinci soru. Ölçüleri verilen bir dikdörtgen havuz şekildeki gibi özdeş fayanslarla tamamen kaplanacakmış. Bize ne vermiş? Küçük e, fayansların iki üzeri iki santime üç üzeri iki santim olduğunu vermiş. Bu dikdörtgen şeklindeki havuzun bir kenarını on altıya üç, ikinci kenarını da seksen bir üzeri iki santim olarak vermiş. E ben on altı üzeri üçü iki üzeri iki santime bölersem, yani iki üzeri on ikiyi iki üzeri ikiye bölersem iki üzeri on santim bulacağım. seksen bir üzeri ikiyi de üç üzeri iki santime bölersem, yani seksen biri üç üzeri sekiz olarak yazarsak üç üzeri sekiz bölü üç üzeri ikiden üç üzeri altı santim bulacağım. Ben bunları çarparsam ne yapacağım? iki üzeri on çarpı üç üzeri altıdan iki üzeri onu iki üzeri altı çarpı iki üzeri dört şeklinde ayırırsam altı üzeri altı çarpı iki üzeri dört olarak gösterebilirim. on üçüncü soru. Özel olarak üretilen hesap makinesi aşağıdaki gibi üç yeni tuş bulunmaktadır. Ekrana yazılan sayılar sayıdan sonra yeni tuşlara basılırsa Hangi tuşa basılmışsa soldan sağa doğru tanımlanan işlemler yapılıyor. Yuvarlağa basıldığında sayının karesi alınıyormuş. Üçgene basıldığında sayının yüzde yirmi beşi alınıyormuş. Kareye basıldığında ise sayının yarısı alınıyormuş. Örneğin önce üç sonra yuvarlak tuşuna basıldığında ekranda görünen üç yuvarlak işleminin sonucu dokuz olarak ekranda görünüyor. Çünkü yuvarlak bize sayının karesini al diyordu. Buna göre ekrana yüz yirmi sekiz üzeri eksi bir yazılıp ard arda üçgen, yuvarlak ve kare tuşlarına basıldığında sonuç aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Ben yüz yirmi sekiz üzeri eksi biri iki üzeri yedinin eksi birinci kuvveti olarak yazabilirim. Yani iki üzeri eksi yedi. Önce üçgene basıyordum. Üçgene bastığımda yüzde yirmi beşini alacaktım. Yani bir bölü dördünü. iki üzeri yedi bölü iki üzeri ikiden iki üzeri dokuz elde ettim. Daha sonra yuvarlağa basacağım. iki üzeri dokuz, iki üzeri eksi dokuzun karesini mi al diyordu yuvarlak. Evet, o, za-, o zaman iki üzeri eksi on sekiz bulacağım. Daha sonra da kareye bas diyordu. Karede yarısını al demekti. O zaman iki üzeri on sekizi, iki üzeri eksi on sekizi ikiye böldüğümde iki üzeri eksi on dokuz bulmuş olurum. A şıkkı. on dördüncü soru. Bir pastanenin internet siparişi için iki yüz elli T L üzeri koşulu bulunmaktadır. Defne Hanım bu pastanenin internet sitesinden alışveriş yaparken sepete eklediği ürünlerden ikisinin fiyatlarının T L cinsinden çözümlenmiş halleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Defne Hanım bu pastaneden istenen koşulu sağlayacak şekilde sipariş vermiş ve en az parayı ödemiştir. Buna göre Defne Hanım üçüncü ürün olarak aşağıda fiyatları verilen ürünlerden hangisini sipariş etmiş olabilir diyor. Pasta için bize çözümlenmiş halini nasıl vermiş? iki üzeri iki çarpı on üzeri iki artı altı çarpı on üzeri sıfır artı dokuz çarpı on üzeri eksi bir. Bakın iki üzeri iki çarpı on üzeri iki demiş ama on üzeri birli ifadeyi vermemiş. O halde iki yüz altı nokta dokuz T L. İçecek için üç çarpı on üzeri bir artı iki çarpı on üzeri sıfır artı dört çarpı on üzeri eksi bir artı dokuz çarpı on üzeri eksi iki yani otuz iki virgül kırk dokuz T L. Ben bunları toplarsam iki yüz otuz dokuz nokta otuz dokuz T L yapıyor. Ama pastanenin koşulu neydi? iki yüz elli T L ve üzeri olacaktı. iki yüz elli T L'den iki yüz otuz nokta otuz dokuz çıkarırsam minimum on lira altmış bir kuruşluk bir ürün el eklemem gerekiyor. Buna en yakın ve bundan büyük on nokta yedi T L var. Cevabımız B şıkkı olacak.
on beşinci soru. Kenar uzunlukları aşağıda verilen dikdörtgensel bölge her, her biri kare olacak şekilde eş parçalara ayrılıyor ve her parça farklı bir renk ile boyanıyor. En küçük parçalardan birini boyamak için üç virgül beş çarpı on üzeri eksi bir litre boya kullanılmaktadır. Parça sayısı en az olduğu bilindiğine göre boyama işlemi için en az kaç litre boyaya ihtiyaç vardır? Şimdi kenarlarımı on ikiye yirmi metre vermiş. Ben bunların E B O B'unu alırsam ne bulacağım? dört metre bulacağım. Yani on ikiyi dörde böldüğümde üç, yirmiyi dörde böldüğümde beş, üç kere beşten toplam on beş fayans kullanacağım. E, parçalardan her birini boyamak için üç nokta beş çarpı on üzeri bir, on üzeri eksi bir litre gerekiyordu. on beş çarpı otuz beş çarpı on üzeri eksi iki dersem beş, elli iki nokta beş çarpı on üzeri eksi bir litre boya ihtiyacım olacak. D şıkkı. Bir cep telefonu operatörünün tarifedeki hakların aşılması durumunda yapılan ücretlendirme tablosu aşağıda verilmiştir. İnternet aşım beş çarpı on üzeri eksi bir T L on megabayta, konuşma aşım ücreti üç çarpı on üzeri bir, on üzeri eksi bir T L dakika başına, S M S aşım ücreti üç çarpı on üzeri eksi bir T L S M S başına. Bu operatörü kullanılan Güler Hanım, kullandığı tarifedeki kullanım hakları bittiğinde telefon görüşmesine, S M S yollamaya ve internete bağlanmaya devam etmiştir. Güler Hanım kullandığı paket hakkı dışında on beş S M S yollayıp yirmi beş dakika telefon görüşmesi yapıp sıfır nokta iki yüz yetmiş beş çarpı on üzeri iki T L fazladan ödeme yaptığına göre interneti kaç megabayt aşmıştır diyor. Şimdi öncelikle <clears throat> konuşma aşımını ben yirmi beş çarpı üç çarpı on üzeri eksi bir şeklinde yazarsam yetmiş beş çarpı on üzeri eksi bir yani yedi buçuk T L olarak bulacağım. S M S aşımını da on beş S M S yolladığını söylemişti soruda bize. on beş çarpı üç çarpı on üzeri eksi bir T L dersem kırk beş çarpı on üzeri eksi birden dört buçuk T L olarak buluyorum. Bunları topladığımda on iki T L bir aşım ücreti bulmuş oldum. Ama internet aşımına baktığımda toplam bize, e, ödemesini sıfır nokta iki yüz yetmiş beş çarpı on üzeri iki diyordu. Ben bunu nasıl yazabilirim? yirmi yedi nokta beş T L olarak yazabilirim. E, yirmi yedi nokta beşten on iki çıkarırsam on beş nokta beşlik bir aşım daha var. Bu da internet aşımı olacak. Fakat on megabayt başına beş nokta on üzeri eksi bir T L diyordu. E biz on beş nokta beş T L'lik bir aşım yapmışız. O halde on beş nokta beş çarpı on bölü beş çarpı on üzeri eksi bir dersek bu da bize üç nokta bir çarpı on üzeri iki liralık bir internet aşım ücreti çıkaracak.
on yedinci soru. A ve B isimli iki YouTube kanalı aynı anda yayına başlamış ve başlama anındaki takipçi sayıları aşağıda verilmiştir. Takipçi sayısı A'nın altmış dört, B'nin takipçi sayısı iki üzeri on şeklinde verilmiş. Bundan sonra A kanalının takipçisi her bir saatte iki katına çıkmakta, B kanalının takipçisi her bir saatte iki üzeri eksi iki katına düşmekteymiş. Buna göre dördüncü saat sonundaki A kanalının takipçi sayısının B kanalının takipçi sayısına oranı nedir diyor. A kanalının takipçi sayısı her bir saatte iki katına çıktığına göre altmış dördü ben iki üzeri altı şeklinde yazarsam her bir saatte iki katına çıktığında dört saat sonunda diyor. O zaman iki üzeri dört ile mi çarpacağım? Buradan A'nın takipçi sayısı iki üzeri ona çıktı. B'nin takipçi sayısı iki üzeri ondu. Her bir saatte iki üzeri eksi iki katına çıkıyordu. iki üzeri eksi ikinin dördüncü kuvvetini alırsam iki üzeri eksi sekiz gelecek. Yani iki üzeri eksi sekiz kat düşmüş bu oran. iki üzeri on çarpı iki üzeri eksi sekizden iki üzeri iki gelecek. iki üzeri on bölü iki üzeri ikiden cevabım iki üzeri sekiz olmuş oluyor. on dokuzuncu soru. sekiz üzeri yedi ton nohutun yarısı A kamyonu ile B ile kalanı ise B kamyonu ile taşınacaktır. Bu iş için kamyon sefer sayıları görselde verilmiştir. A için iki yüz, iki üzeri on yedi, B için otuz iki üzeri ikiden iki üzeri on şeklinde. Kamyonlar her seferde eşit miktarda yük taşıdıklarına göre A kamyonunun bir seferde taşıdığı yük miktarının B kamyonunun bir seferde taşıdığı yük miktarının oranı nedir diyor. sekiz üzeri yediyi ben iki üzeri yirmi bir şeklinde yazabilirim. Yani iki üzeri yirmi bir ton nohutun yarısı ne olur? iki üzeri yirmi bir bölü ikiden iki üzeri yirmi gelir. Yani A kamyonu iki üzeri yirmi ton, B kamyonu iki üzeri yirmi ton yük taşıyacakmış. iki üzeri yirmiyi iki üzeri on yediyi yani kapasitesine bölersem iki üzeri üç kilogram, sefer sayısına pardon bölersem iki üzeri üç kilogram, iki üzeri yirmiyi iki üzeri ona bölersem iki üzeri on kilogram bulacağım. iki üzeri üç bölü iki üzeri ondan iki üzeri eksi yedi bulacağım cevabımı. Aşağıda verilen A ve B raflarında bulunan ayakkabı sayıları altlarında yazılmıştır. A rafı A eksi beş tane, B rafı B artı üç tane. Bu iki rafta bulunan ayakkabı sayısı aralarında asal olup A rafındaki ayakkabı sayısının B rafındaki sayısına oranı yüz on yedi bölü iki yüz yirmi beştir. Buna göre A çarpı B işleminin sonucu nedir diyor. A eksi B bölü B artı üç yüz on yedi bölü iki yüz yirmi beşmiş. yüz on yediyi üçe bölersem iki yüz yirmi beşi üçe bölersem ben buradan on üç bölü yirmi beş elde edeceğim. Yani A eksi beş on üç, B artı üç yirmi beş olacak. Ben A'yı on sekiz, B'yi de yirmi iki bulacağım. on sekiz çarpı yirmi ikiden üç yüz doksan altı buluyorum cevabı A şıkkı olarak.